Manevi yolla bize ekonomik zarar verme peşindeler. Ve mübareklerin getirdiği bilgi şu arkadaşlar. Bayanların taktığı tokalar vardır, metal. Diyorlar ki o nesnelerden temin etmişler. Artı diyorlar ki metal ataş ve şey diyorlar. Bayan tokası, hani bu siyah tokalar var ya.
Evet.
Çünkü niye? Fark edilmesi zor. İkincisi önemsenmez, bir bayan geçerken saçına düşmüş olabilir e, mantığıyla. Yani insanlarımızın şüphelenmemesini de istiyorlar.
Ticarethanelere mi özellikle yönelik yapıyorlar hocam?
Yap, planları şuymuş. Artı diyor toplu iğne. Neden? O da gözükmesi zor ve şey. Ama diyorlar ki toplu iğneyi başka amaç için yapacaklar diyorlar. O ayrı diyor. Onu dahil etmeyecekmişiz. Ama e, şunu için söylüyorsun. E, dükkanınızın veya evinizin önünde, kapısının önünde siyah bayan tokası veya metal ataş görürseniz tabii ki bunların illaki olabilir, düşebilir de şey değil ama diyor ki bu metal.
Mont Allah Allah. Ataş da mı metal olacak hocam?
Neden?
Ee,
E, yükleme yapabilecekler çünkü ona.
evet.
Yani diyorlar ki daha yükleme yapmamışlar. İnşallah e, yapamazlar. E, bu videomuzda inşallah onlara şey o set olsun. Bu siyah tokaları, metal tokaları veya e, metal ataşları efsunlayıp kapısının önünde, bakın ama kapı önemli. Bak şurada kapı var ya mesela.
Evet.
Onun gibi. Kapının önünde diyorlar. Onunla önce bir manevi daire çizecekler. Sonra onu bırakacaklar oraya diyorlar.
Bunları kime yapacaklar? Büyük firmalara mı hocam?
İşte çok büyük artık yani e, hedeflerindeki insanlara.
Nasıl?
Ataş neye yarar? Tutmaya yarar.
Tutmaya yarar.
Toka neye yarar? Tutmaya yarar.
O da tutmaya yarar.
Hı.
Evet.
İnsanlar oradan basıp geçecekler ya. Daire çizilmenin de amacı şuymuş. Olur da kapıdan girip çıkıyor ama nesneye basmıyor. Ama o daire içerisinde etkili olsun diye, tamam mı?
Ee, dairenin içine mutlaka basacak.
Ha, daha sonra o nesneleri toplayacaklarmış. Yine başka bir işleme tabi tutup eğer yapabilirlerse oranın müşterisini başka yere portal oluşturmak. Mesela başka bir yere bağlamak. Kendi küresel şirketlerin, küresel işletmelerin kapısına bağlamak gibi niyetleri varmış. Onun için ikinci planmış ama. Ee, onu yapmaları biraz zor tabii.
O da değişik bir etki.
Onu yapamıyorsa da e, en azından o kendisi düşman gördüğü e, işletmenin müşterilerini kesmekmiş muratları.